Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sandık kutusu açacağız. Ee, kalan on yedi tane sandık var. Bakalım on yedi sandıktan ne çıkacak, biliyorsunuz diğer videodan kalmıştı bunlar. on günlük e, Ivanov özel versiyon çıktı. Şöyle bir şey açayım da aksiyonlu bir şeyle olsun. Olimpiyat sandığı açacağız ama hediye kutumuzda yer yok. Açamıyoruz. Ee, bir dönüştürme işlemi yapalım. Hediye göndermişler. O kadar da teşekkür ederim. Mehmet göndermiş. Bunu kullan yapıyorum. İnsan olma şansı yollamış mister Joker. Teşekkür ederim ona da. Ee, şu ileride birkaç silah dönüştürmem gerek. Çünkü hediye kutusunda yer yok. Asmon var mesela. Gereksiz. Veya kullanayım birini. Ee, şu an bakıyorum hala başka dönüştürülecek ne var diye. Hediye kutusundan çıkan e, birkaç silah var. Elverici multicam varmış kalanlardan. Fanas, A T, bunları da dönüştürelim. Geçen bir kutu açtım. on beş günlük barut çıktı bu arada. Ee, şu an bakıyorum halen başka dönüştürülebilir ne var diye ama beş C S var. Hmm, bu sefer gece açıyorum kutuları. Yani çıksın artık, iyi bir şeyler çıksın. Dur bakayım. E K I Gold. Bunu da at. Hadi bakalım şimdi. Açalım sandık kutumuzu. yedi tane görünüş, dokuz tane de olimpiyat sandığı var. Bir tane açtım. yedi günlük Sarah Linda paket çıktı. Ee, özel eşya paketi. on günlük Ivanov set çıktı. on günlük S P Yıldırım diye bir dövmecimiz çıktı. on beş günlük <laughs> yine dövme çıktı. Bak bu sefer yine hiçbir şey çıkmayacak kutulardan ya. Kurt koşusu yedi gün. on günlük barut çıktı. Vay be. Hediye kutusunda da on beş gün vardı. yirmi beş gün oldu toplamda. Bunun ekipmanını bulmak sıkıntı zaten. yedi günlük kobra dövmesi. yedi günlük Marian özel versiyon çıktı. yedi günlük de Chris özel ekipman seti. Onun üstüne de yedi günlük dövme çıktı. Şimdi yedi tane görünüş sandığı açacağım. Özel ekipman paketi. Evet, hediye kutumuzda yer yok. Şimdi onun bir hal çaresine bakalım. altı tane dönüştürsek sanırım, e, yeterli olur. <laughs> Mavi bomba göndermişler ya.
Özel yedili paket. Bunu at çöpe. Dönüştür. Ee, şu olabilir. J seksen dokuz vardı. Bıçak göndermiş bir dostumuz Zomboz. Ona da teşekkür ederiz. altmış günlük göndermiş. Ekranda ismi çıktı. Umarım ee, görmüşsündür videoyu. Şu an <laughs> çanta işine yarar demiş birisi, çanta yollamış. Eyvallah. Onları da dönüştürmek istemiyorum aslında da şu kutudan çıkan ee, eşyaları daha çok dönüştürmek istiyorum. Dur bakayım. Silah kutularından çıkanlardan su pası çıkmış. Bunu da dönüştürelim. Bir dakika. Fanas Multicam. Bunu da gönder. Ee, H K Gold. Gönder onu da. Multicam olsa neyse de H K Gold. Yani kafadan zaten tek atmıyor. Gereksiz bir silah. Ee, kutulardan çıkanlardan başka ne var? bin K P varmış. Onu kullanalım. Elverici multicam. Onu da kullandık. on beş günlük şu tırtıl silahtan var. Şimdi kalan e, altı adet görünüş sandığını açıyorum. Bakalım ne çıkacak. yedi günlük Hamadah bin Sabbah. <laughs> yedi günlük bir sürü Adrian özel paket çıktı zaten. Bir böyle bir Barut'un özel seti çıksa harbiden çok güzel olurdu ama yok, çıkmıyor. Özel versiyon çıktı paso. Son kutu, onu da açtık. yedi günlük ee, Jeremy Song özel paket çıktı. Bir tane şans kutumuz varmış. Onu da açtım. Bir günlük A K S çıktı. Şimdi ee, bu kadar kutumuz kaldı veya ben bu kutuları yine güncelleyeceğim. Diğer kutu açma videolarında tekrar görüşürüz. Bunu kısa tutmak istedim bilerek. Hani kalanları da videoda açayım diye. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle görüşürüz.